Bizimkiler mi geliyor?
Tamam kayda girdi.
Kayda girelim mi? Beni tut tamam mı? Nereden tutacağım lan?
Alttan tut ha.
Doğan. Lan oğlum kapıyı çalıyorlar Doğan. Kapıyı çalıyorlar oğlum.
Amına koyayım ne lan?
Aç aç, ne oluyor lan?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam mı?
Moruk E5'e nasıl çıkacağım? Kartal'a gideceğim.
Baba ne yemişi, kafam mı güzel ya?
Kartal Kartal E5 Bauhaus'un oradan.
Git git buradan git buradan git.
Düz mü?
Düz git baba, düz git.
Eyvallah baba, görüşürüz.
Görüşürüz baba, ne görüşürüz abi ya, ne görüşürüz ya. Ne oldu oğlum, bu neydi lan?
Nereden aldın lan o hapı?
Oğlum bu torbacı ne içirdi lan bize amına koyayım?
Kimdi lan o?
Ne bileyim oğlum, kafası mı güzel oğlum bunun da? Oğlum amına koydu bizi, kafamız güzel.
Bir dahaki sefer ondan da alalım lan. Hep ondan alalım amına.
Güzel mi olmuş ha? Süpermenler müpermenler falan amına koyayım.
Vallahi. Abi yine kim amına koyayım ya?
Ananı sikeyim bunu oğlum.
Kaç tanesiniz lan? Ne var ya, ne var?
Baba Bostancı'ya geçeceğim. Nasıl gidelim buradan?
Baba ne bostancısı, kafam mı güzel ya?
Bostancı oğlum amına koyayım. Kaç tane Bostancı var?
Abi.
Bostan demiyorum, Bostancı diyorum.
Ya.
Düz git düz baba, düz git.
Yukarıdan gitsem olur mu?
Yüksel baba, yüksel sen.
Lan tünel var amına koyayım.
Ananı sikeyim ya.
Abi tünele gömüldü amına koyayım. Tünelin girişine gömüldü ya.
Ne oldu oğlum o?
Şu an.
Kafası mı güzel ipnelerin amına.
Nereden aldın onu sen o ya? Adamı arayalım mı?
Moruk zehirledi bizi ibne herhalde ha.
Amına koyayım bir tane daha geldi ya.
Ananı sikeyim, gene geldi gene geldi.
Tünelden de girdi.
Amına kodum niye yanlış yol tarif ediyorsun lan?
Lan sen kimsin lan?
Yanlış yeri tarif et.
Hangi kim tarif etti?
Amına koyacağım, köşede bekle.
Sen
Öteki tünel abi. Ananı sikeyim oğlum, adam köşede bekleyecek lan. Oğlum ne yapsak lan? Polisi mi arasak amına koyayım? Ne diyeceğiz ki?
Kaplıyız abi, polis arayamayız, sikerler, o polisler de siker belamızı.
Oğlum biz mi uçuyoruz, onlar mı uçuyor anlamadım lan.
Kafa yönünden
Oğlum bu kafa bad trip'ine bağladı bende.
kafam amcık gibi oldu abi.
Aynen ya.
Vallahi moralim de silindi şu an.
Eyvah ya.
Vallahi abi psikolojik
Moralim sinir oldu. Ananı sikeyim, geldi moruk geldi.
amına koyayım
Açma açma.
Açma açma açma.
Açma açma.
Bas gaza bas gaza abi.
Git git. Gitme gitme.
Ya gitsene! Kaç kişiydi?
Gitme. Patlattık amına koyayım. Oğlum neydi lan o?
Tek başına gelmiş artık köprüden, keşke köprüye yanaşırsın biraz daha buradan aşağı şarampole yuvarlasaydık.
Abi adam uçuyor amına koyayım ya.
Oğlum niye kapıyı açmıyorsunuz lan?
Ananı sikeyim.
Kapıyı niye açmıyorsunuz lan?
Lan!
Avradını siktiklerim.
Hiçbir şey siktik lan ha?
Abi biz bir şey yapmadık abi. Ananı sikeyim ya.
Kaç kişi?
Kaç kişi lan bunlar?
Oğlum. Ne yapacağız?
Bas bas ışıklar.
Ananı sikeyim.
Şurada dur, şurada dur. Dur şurada.
Geçtik geçtik, sarıda geçtik. Abi kaçalım biz, kaçalım. Oğlum.